Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tahdo. Merhaba, bugün Minecraft karakterin gerçek yüzüne bakıyoruz. İlk olarak burada fakir dostum mutanta dönüşmüş. Ve kaslar da var. Harbi kaslı la bu. Aslı polisin gerçek yüzüne. Ula kaslı Kerem komiserin gerçek yüzüne. Mutant iskeletin gerçek yüzüne. Ula bu ne la? Son olarak da bu mutantla kapışacağız. Ama bu yaratıklarla savaşmadan önce arkadaşlar şöyle bir video geldi görmüş olduğunuz gibi. Bu videoya basarak depremle ilgili arkadaşlar bilgi alabilir. Depremle ne yapacağınızı görebilirsiniz. O yüzden o videoya basmayı kesinlikle unutmayın. Şimdi bir tane daha video gelecek arkadaşlar. Bu videoda da depremin ne olduğunu, nasıl olduğunu, nasıl oluştuğunu bakın ben çok merak ediyordum, öğrendim. O yüzden o videodan da bunu öğrenebilirsiniz. O zaman gerçek yüzüne bakalım. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı, kanalımıza abone olup tüm bildirimleri işaretleyip videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kafa atacağım beğeni butonuna. Ben de atacağım, ben de. Benim patronum her şey bilir lan. Ule durun durun bir durun. Acelem acelem var. Baksanıza fakir dostum mutanta dönüşmüş. Hayır fakir dostumu. Arkadaşlar fakir dostum mutant olmuş resmen ya. Nasıl mutant olmuş anlamadım gitti. Kim yaptı acaba bunu? Siz biliyorsanız yorumlara yazın. O yapanı bulursam var ya onu mahvedeceğim. Dostum ya mutant oldum. Nasıl geri eski halime döneceğim bilmiyorum. Eğer beni mutant yapan biri söylesin çabuk. Eski halime döndürün beni ya. Ula dostum haklısın, haklısın la. Harbi adam haklı ya. Adam mutant. Benim patronum mutanttan daha iyidir la. Ula tamam la, senin patron tamam la. Allah Allah neyse. Silahların mermisini doldurayım. Fakir dostum merak etme, en kısa sürede bunu yapanı bulacağız. Sen hiç merak etme ve üzülme dostum, tamam mı? Onu mahvedeceğim ben. İnanılmaz ya, inanılmaz. Bakalım gerçek yüzüne bakamaz arkadaşlar. Bu mutant fakirin gerçek yüzünü nasıl göreceğiz? Ben şu mermileri de doldurmayı ihmal etmeyeyim. Benim patronum daha hızlı mermi doldurur la. Ula ula valla. Sen nasıl bir cringe bir adamsın la. Tamam la, anladık la. Bir de arkadaşlar iki tane kılıç aldım. Müthiş kılıcımla. Bir tane de ışın kılıcı aldım. Çok havalı değil mi? Yorumlara yazın. Bakın ça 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 ça. Şöyle açalım bakalım nasılmış. Bu ne böyle? Allah tamam tamam. Allah çok korktum arkadaşlar. Bu ne böyle ya? Gördünüz mü arkadaşlar ya? Mutant fakirin gerçek hayattaki hali böyle demek ki ya. Burada da bir tane sandalye var. Ha, silah milah var arkadaşlar. Bakın herhalde bunu yapan kişilerin askerleri bunlar. Siz bittiniz var ya. Siz fakir dostumu ne hale getirmişler ya. Canım dostum benim ya. Bu altın elmaları ye ye onların inini basacağım fakir dostum, tamam mı? Dostum ya çok beni orada çok kötü acı çektirdiler ya. İntikamımı al dostum ya. Alacağız alacağız ya. Arkadaşlar eğer fakirin intikamını almamı istiyorsanız videoya beğenmeyi unutmayın, yorumlara yazın bakalım.
Bin halledeceğiz. İş adamı zombiyle beraber biz de geliyoruz. Anladın mı?
Tamam canım tamam. Şimdi sırada Kaslı Arda var. Siz de gelin olur mu? Kaslı Arda'nın gerçek yüzüne bakalım arkadaşlar ya. Ya bakın oyuna kadar kaslı gözüküyor bu adam ya. Harbi gidi gezide taşı bu kasları ben alamadım. Bunun oldu kas ya. Oldu kas Johnny.
İşte benden öğreniyorlar.
Ne? Senden, ula senden nasıl öğreniyorlar? Ula ula ula. Neyse neyse ya. Bakalım gerçek yüzü nasıl görüp öğrenelim arkadaşlar.
Oo, arkadaşlar Arda'nın gerçek yüzünü gör. Harbi kaslı la adamın. Harbi diyorum şaşa kaldım ya, şaşa kaldım ya. Bu nasıl bir kaslılıktır arkadaşlar. Ali de öyle böyle. Ali babasına çek.
Helal olsun kaslarda. Hocanı dinlemişsin. Benim patronum her şeyde çok iyidir.
Görebiliyoruz görebiliyoruz zaten çok iyi olduğunu ya. Kaslı Arda'nın gerçek yüzüne baktığımıza göre arkadaşlar sırada Aslı Polis var. Bakalım Aslı Polis'in gerçek yüzü nasıl? Ya ben çok merak ediyorum şöyle ya. Acaba nasıl?
Valla ben de merak ediyorum. Diğer önceki videodan izleyenler varsa görmüştür. Ama bu daha farklı.
Evet bu daha farklı, o zaman bakalım nasılmış. Şöyle açıyorum arkadaşlar, bakın bakın bakın. <gasps> Oo, çok güzel arkadaşlar, görüyor musunuz? on üzerinden puan yorum ya. Aa, elinde de var ha. Eli, o ne la? Elinde dayak tutacağı var. Gördün mü lan?
Benim patronum da dayak tutacağı var. Dak!
Ula o dayak tutacağı mı? O silah. Ula silahla.
Aslı polise konuşuyorum, bir dakika.
Ula tamam konuş, sen ne yaparsan yap. Neyse Aslı Polis'in gerçek yüzünü gördük böyle arkadaşlar. Ne kadar da çok güzel ve inanılmaz değil mi sizce? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın dostlarım ya. Cidden çok güzel. Aslı Polis çok güzel zaten arkadaşlar.
Aman Kerem.
Komiserle şu an kavgalılar arkadaşlar. O yüzden Kerem Komiserle Aslı Polis'i birleştirmemiz lazım. Şu an herkes videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmasın. Bütün bildirimleri açsın arkadaşlar. Aslı Polis ve Kerem Komiser birleşsin yazsın arkadaşlar yorumlara da. Hadi bakalım Aslı Polis'le Kerem Komiser'i birleştirelim ya. Çok kötü çünkü çok yanlış anlaşılmadan dolayı ayrıldılar arkadaşlar. Kerem Komiser'in de suçu yok, Aslı Polis'in de yok. İkisi sadece yanlış anlaşılmadan dolayı küstü ya. Ula of ya of.
Merak etmeyin, ben bu işi çözmeye çalışacağım. Olur mu?
Tamam Johnny tamam, sen çözmeye çalışabildiğin kadar çöz ya. Bakalım o zaman diğerine geçeyim sırada. Aha Kerem Komiser ama Kaslı Kerem Komiser arkadaşlar birbirine bakmıyorlar bile, görüyor musunuz? Aslı Polis Kerem Komiser birbirlerine bakmıyor bile ya. Ya Aslı Polis niye konuşmuyorsun?
Ben o Kerem denen herifle konuşmam.
Ula her şey yanlış anlasın da niye konuşmuyorsunuz ya, Allah Allah ya. Yani neden ya?
Birincisi hata olabilir ama ikincisi neden hata bir daha yapıyor?
Allah anlamadım gitti ya. Anlamadım gitti. Çok kritik değil mi?
Çok kritik hem de çok.
Yani yani. O zaman Kaslı Kerem Komiser'e de gidelim. Ya Kaslı Kerem Komiser ne yaptı ya? Niye ikinci hata ya?
Ya ne bileyim yani o bana böyle yapınca ben de öyle bir şey yapayım dedim ama fakat daha da kötüye gitti işler. Ne yapacağımızı bilmiyorum. Eğer kanala abone olup like atmayı unutmayın yani. Tek çözüm yolu belki bu olabilir.
Umarım tek çözüm yolu bu değildir yani. İnşallah bu değildir.
Aynen öyle ya. Benim patronum her şeyi bilir lan.
Tamam. Senin patronun her şeyi bilir bak, tamam mı? Allah sinirim bozuyor bu ya Johnny. Ya vallahi yıldırımı indireceğim kafasına şimdi bu zombinin de. Yapamıyorum, kıyamıyorum, seviyorum da yani. Neyse açalım bakalım Kaslı Kerem Komiser'in gerçek yüzü. Ala hani kasları ya. Ya bu sahte ya, sahte clickbait bu.
Ulan üstünde üniform kasol nerede?
Ula tamam öyle olabilir ama yani bakalım Kerem abi Kerem Komiser arkadaşlar gördüğünüz gibi Kerem Komiser'in gerçek yüzü de böyle böyle gözüküyor gerçek hayatta ama kasları keşke kasları da gözükseydi.
Önceki videoda kasları görebilirler.
Aa evet öyle bir video vardı arkadaşlar. Kerem Komiser'in kaslarını merak ediyorsanız o videoyu izlemeyi unutmayın dostlarım. Hadi bakalım şimdi sırada mutant iskelet var ya. Bu mutantları hiç sevmiyorum. Hep bana saldıracaklar bak. Bu da öyle, bu da öyle.
Hadi sen yaparsın, biz sana asla yardım etmiyoruz. Hem de asla.
Sağ olasın, sağ olasın Johnny. Bunu bilmem iyi oldu.
Benim patronum ne derse o.
Tamam, senin patronun ne derse o, ben tek başıma halledeceğim arkadaşlar. Ya mutant iskelet bak bak bak. Bana saldırmaya kalkma ya da saldırmayabilirsin. Senin sadece gerçek yüzüne bakar giderim, olur mu?
Tabii ki de olmaz. Tahdo gelmiş, onu yeneceğim ve en güçlü iskelet ben olacağım.
Ula şey diye düşün. Bak benle arkadaş ol, Tahdo'yla arkadaş oldum dersin ya.
Yani bu mantıklıymış. Aslında bu da olabilir. Tamam o zaman hadi bak geç bakalım.
Harbi mi la? <laughs> Harbi ne yaptım ya?
Ulan ne yaptın lan Tahdo?
İlk defa böyle birini ikna ettim. Neyse helal olsun iskelet. Sağ olasın iskelet dostum ya. Allah arkadaşlar hiç böyle bir şey yapacağını bilmedim. Mutant iskeleti bakalım gerçek yüzü nasıl arkadaşlar, görelim bakalım. Ula bu ne böyle? Oo arkadaşlar ne kadar büyük bir iskelet bu. Bakın işte insanların boyutu böyle harbiden de ya baksana. Harbiden harbiden. Görüşürüz gibi arkadaşlar mutant iskeletin gerçek yüzü böyle ya. Cidden çok ilginç ve esrarengiz değil mi? Baksanıza arkadaşlar kocaman kocaman büyük. Wow, budur işte bu. İyi ki böyle bir helal olsun saldırmadı iskelet bana.
İlk defa ben de şaşırdım. Gel bir seni öpeyim. Ne diyorsun?
Ben buna hayır diyorum ve güle güle diyorum Johnny'ci. <laughs> Ya şimdi bu var ya. Bu yaratığın beyni yok, düşünemiyor. Bu yaratık da değil. Konuşacağım, ne yapacağım? Görsek direkt saldıracak, ses yapsam saldıracak, ne yapmalıyız?
Konuşalım.
Konuşalım mı? Nasıl konuşayım Johnny? Yaratığın beyni yok diyorum, sen konuşalım. Bakalım neyse konuşalım bakalım. Merhaba yaratıkçık. Senin gerçek yüzüne bakacağım sonra gideceğim, olur mu? Seni rahatsız bile etmeyeceğim. Sen nereden? Uzaydan mı geliyorsun? Aydan mı geliyorsun? Mars'tan mı geliyorsun? Nereden geliyorsan beni rahat bırak. Ben sadece gerçek yüzüne bakan masum bir tatlıyım. Haksız mıyım arkadaşlar? Haksız, haksızsam yorumlar. Haklıysam yorum. Her türlü.
Nam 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 nam.
Ula ben bu dili bilmiyorum ki. Nece konuşuyor bu? Anlamıyorum. Anlamıyorum.
Ben anlıyorum. Şimdi sana saldıracakmış. Dikkat et.
Ne? Bana mı sal? Harbiden doğruymuş la. Arkadaşlar bu iskelet, mutant iskeletle ilk arkadaş olmuşum baksanıza ya. Bak psikopat yaratık git la. Sen nasıl bir deli? Arkadaşlar bu yaratığı tuzağa düşürmem lazım. Bu beni tek hamlede yutar yer la. Al lan, al bakalım. Ya ama bu benim taramalı tüfeğim karşısında hiçbir şans yok ki ya. Al bakalım şöyle, tamamdır arkadaşlar. Bayağı iyi silahlarım var biliyorsunuz ki bak. Bak bak karşı bile koyamıyor arkadaşlar. Ben bu zamana kadar yaklaştırmadım bile. Allah Allah. Oo arkadaşlar uçurdum onu, yirmi kilometre uzağa uçurdum. Hop, fake attım arkadaşlar ağacın etrafından dolayı. <laughs> Trollendin ha, trollendin. Gel bakalım, gel bakalım buraya, gel gel. Seni biraz Allah ee, ışın kılıcıyla yenemeyeceğiz galiba arkadaşlar. Kaçın kaçın, tek hamlede yer beni bu, kaçın. Böyle gel bakalım, gel gel. Allah Allah. Tamamdır şöyle birazcık daha al bakalım. Hatta al bakalım. Oh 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 al. Şu al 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 al. Şöyle pat. Oo, yendik yendik ya, çok korktum bir an ne oldu. Yiyecek sandım. Yani o kadar korkunç bir ağzı o kadar büyük beni yiyecekmiş gibi yani, anladınız mı arkadaşlar? Bakalım gerçek yüzü nasıl bunun. Sağ ol bu arada iskeletçik, sağ ol mutant iskelet. Arkadaşlar mutant iskelete kalp atmayı unutmayın ya, bize yardım etti baksanıza. Bakalım o zaman bu gerçek yüzü nasıl arkadaşlar. Şu mermiyi de atalım bakalım. Onu yere çöp atmayalım ya da onu alalım arkadaşlar. Yere çöp atmak çok kötü bir şey ya. Tamamdır, yere çöp atmayalım arkadaşlar. Çünkü yere çöp atarsak doğa kirleniyor ya. Ben, ben atmıştım ama aldım yani. Şu düşünüp aldım yani.
Hatırladım. Bir daha yere çöp atmamaya dikkat edeceğim. Siz de dikkat etmeyi unutmayın. Bakalım
Bu yaratığın gerçek yüzü nasıl görelim. Bu ne?
Arkadaşlar bu ne böyle ya? Ne kadar korkunç bir yaratıkmış. Oo, bu polis mi yaratık mı? Nasıl bir yaratık? Ben hala anlamadım ya. Ben buna yıldırım indirebilirim. Ya da denemeyeyim şimdi. Buralar falan parçalanır. İçeride falan kalırım ya. Tuğlalar beni. Neyse. Neyse arkadaşlar görüyorsunuz elinde de uzaylı silah var. <gasps> Bu yoksa uzaylı mıymış? Abi dediğim gibi çıktı.
Ula sen nesin? Ula ben Tahdo'yum şöyle Tahdo.
Hadi bakalım arkadaşlar gördüğünüz gibi bu uzaylının da gerçek yüzü böyle, nasıl bir uzaylıysa ağzı çok büyük görmüş olduğunuz gibi. Oo cidden çok kötü gerçek yüzler vardı. Yani şimdiye kadar bu dört tane beş tane gerçek yüzün hepsi çok iyiydi. Mutant iskelet de çok iyiydi ama bu
Ama bu geldi bana saldı. La bozdun la bozdun. Bozdun.
Neyse o zaman arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim o zaman. Görmüş olduğunuz gibi bugün Minecraft Bodyguard gerçek yüzüne baktık. Hepsi birbirinden ezen gözü. Çok ilginçti. Sizler nasıl buldunuz? Yorumlar kısmından yazın arkadaşlar. Bu arkadaşlar daha fazla bir video benim kanalıma abone olup tüm videoları açmayı unutmayın. Tatlı ailesi.
Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Adios amigo.